Geliyor mu sesim? Alo. Alo.
Geliyor.
<laughs> Sadece demir kullanabiliyorsun.
Kerem belki.
Altın falan kullanmak yasak bu arada. Bunlar geliyor kanka, gel. Yardım et, yardım et, yardım et.
Adamları
La oğlum ne yapıyorsun ya? Ya blokum bitti. Bloğum bitti. Benim sesim gitti mi şu an?
şunu
Oğlum ne diyorsun? Bir şey anlaşılmıyor.
Geli.
Blok makrosu kullanıyorsun değil mi bu arada? Açtın. Sana şifa...
Kur'an çarpsın yok, onu 2G yapıyor.
Dur.
Ya ben şu sesimi düzeltip geleyim mi?
Arkadaşı elimle saldım bu arada. Senin intikamını aldım.
Bekle dur.
Elimle attım aşağı. Yataklarını kırıyorum şimdi, gidiyorum. Tamam, kırdım. Kırdım, yardım. Kesim. Oğlum neredesin sen, yaşıyor musun hala? Sen öldün. Ne yapıyorsun lan? Alo.
Dur, ben şu an sesimi ayarlamaya çalışıyorum. Bekle.
Tamam. <laughs> Oğlum videodan önce ayarlasaydın ya.
Şu an yapmam lazım. <laughs> Yazık olsun.
Geri kafalı. Dur. Aa, kesin birini de ikincisini kesemedim ya.
<laughs>
Oğlum tek başına oynuyorum lan, ben 1 ve 2 giriyorum. Neredesin sen? Hepsini aldı şerefsiz.
Benim oyun ayarlarım bile.
Oğlum sesin bok gibi olur şu an. Eskiden daha iyiydi. Sen ne yaptıysan geri yap onu.
<laughs> Artık çok geç dönüşü olmayan bir ayar yaptım.
Uzatayım da. Neden sesin şu an kanalizasyondan geliyormuş gibi. Hani aşırı kötü.
Kanalizasyonda
Dur şundan şuradan aldım, tamam. <laughs> Oğlum kırdın lan mouse'u.
hep öyle.
Oğlum sesin kesiliyor bak, şimdi şey yapacağım seni burada. Küfür etmek istemiyorum.
Ya bu baskını çok sinir bozucu bir şey, evet.
Bas konuşa geçme it.
Hayır, baskıncı saygılı.
Bu arada arkadaşlar bunun ismi Yiğit. Ben de it falan diyorum bazen. Yani öylesine.
Lan sen niye söylemiyorsun videoya girdik diye?
<laughs> Oğlum videodayız zaten. Ben söylemedim mi sana? Söylemedim herhalde.
Ben de
Huyum kurusun. Ben de arkalamaya çalışıyordum seni. Oha.
Dur dur dur. Şurada sarılar var. Sarıları bir gidelim şey yapalım da. Halledelim. Oğlum biz bir de altın falan da almıyoruz. Biz sadece demirden yapıyoruz değil mi? Sen elinde altın var ya. Kanka dur dur sarıları. Aa, bu sayılmaz değil mi bu arada? Bu yerden buldum çünkü bunu.
Çok mu tryhardsın? Niye konuşmuyorsun?
Oğlum konuşuyorum da ses gelmiyor mu şu an? Geliyor mu şimdi sesim?
Evet geliyor.
Aa, demin Discord'da sıkıntı oldu. Arkadaş kesti beni. Sen öldün mü? Yok ölmemişsin. Dur izleyeceğim lan seni.
Hayır bak şimdi sana bridge yapayım mı?
Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika. Aha tamam yap. Helal lan. Oha. Helal lan iyi.
Onu biri god bridge sanmıştı. Ben çok az shift'e basıyorum.
<laughs> Oğlum harbi ben de godbridge zannettim. Oğlum bunu bir kez şey yapalım.
<laughs> Makro açıp moonwalk yapayım mı sen?
Moonwalk nasıl oluyor?
Moonwalk kanka bak gel.
Geldim. <laughs>
<laughs> Lan tıklıyorum bir daha salak.
Dur dur gel. Lan oğlum izin ver ben de alayım ya şerefsiz. Ya geliyor mu sesim? Alo.
Gelmiyor kardeşim.
<laughs> Gelmiyor kardeşim. Bu arada arkadaşlar Yiğit'in hani 3 çocuğu var. 32 yaşında. Yiğit abinin. Yani salak salak küfür etmeyin. Şey yapar sizi bulup gelinlik giydirir hani.
Sike.
Yani
Şimdi tahta kılıç kullanamıyor muyum ben?
kullanabiliyorsun. Yani demir dışında her şeyi alabiliyorsun. Yani nasıl diyeyim? Demirli olan her şeyden kullanabiliyorsun.
Lan sadece demir şeyleri kullanabiliyoruz diyorum. Ben nasıl tahta kılıç oynayayım?
Evet evet. Oğlum o son oyuncunun armağanı. O yüzden onu kullanabilirsin. Hı! Alo sesim geliyor mu benim? Alo.
Ya adamla vs atarken sen neden? Ya ben neden yumrukla dalıyorum buna?
Hı! Vurdum bir tane. Tamam birini attım.
Of.
Oha. Oğlum yardım etsene. Sen
Ha? Ben bir hainim dur. Hainim.
ben şimdi.
Ben hainim. Aa loot almış.
Oğlum adam üstümüzde ya. Adam üstümüzde.
Ya oğlum hızlı blok alınmıyor mu bunda? Ben çok uyuz oldum şu an.
Ben de o yüzden. Aa, adam atladı, adam atladı. Kırıyor.
Nerede lan?
Kırıyor. Kırdı. Ya yetişemedim ya. Önemli değil. Önemli değil.
Nerede? Bak gel bridge yapacağım sana daha dur.
Biz
Gel.
dur lan dur bir dakika.
Şşt.
Ha. Yap bakayım.
Boş ver şimdi demiri. Bak izle.
Lan. Dur gel moonwalk yapacağım.
Adam gapple falan. Abi adam altınla olan bir şey almış. Biz alamıyoruz.
Lan.
Dur. Oha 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 vuramadım. Kanka öldüm ben.
Lan ne oluyor?
<laughs>
Beni araya aldılar.
Dur dur.
Oh. Ya biz hala videoda mıyız?
Oha. Evet. Ben bunları kesip güzel montaj falan yaparım.
Ya.
Gel. Alamadın değil mi sen?
<laughs>
<laughs> Aa.
Var ya son oyuncu hakkında hiçbir ayarım yok şu an. Bir yandan onları yapmaya <laughs> çalışıyorum.
Benim de yok bu arada. Ben zaten video dışı girmiyorum ki Minecraft'ta.
Dur. Gerçekçi hareketler açsana.
Dur açayım ya. Burada da var değil mi gerçekçi hareket?
Ben de açacağım dur.
Sadece kendin, herkes de açtım ben. FPS düşür dedi. Şu an <laughs> FPS drop yaşıyorum. Ölüyorum.
Ya dur ölüyorum.
Ölüyorum ben.
Geliyorum.
<laughs> Dur dur dur.
Gel lan.
Dur. Sadece altında olan şeyleri alıp
Adamı kırdım. <laughs> Adamı kırdım dur.
sadece demirli olan şeyleri kullanabiliyoruz bu arada.
Bana koydu.
Uf. Attım lan. Çok iyiyim be. Dur gidiyorum yataklarını kıracağım.
Benim artık butterfly sesim gelmiyor, onu ayarladım. Ağla. Ne?
Öl.
Hey nigga. Şşş.
Öl. Dur.
Şşş.
Ya gerçekçi <laughs> hareketleri kapa kapa.
Yumrukla saldırıyorduk değil mi?
Aa dur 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 dur. Dur. Yes. Attık tamam, helal helal.
O da lan çalmadım ki. Ağla.
Helal.
Çalamadım. Ya. Ben bloksuz acaba nasıl adam alırım?
Sadece demir kullan canım. Sadece demir kullan.
Ne? Ha.
<laughs>
Sadece demir. Ben demirle mi blok çekeyim? Ne istiyorsun?
Evet. Aa dur, bunlar nereden vuruyor lan? Bunlar burada spam mı çekmiş?
Lan ne oluyor?
Oha. Aa kırıyor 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 kırıyor.
O öldü galiba.
Sen nereye kırıyorsun lan?
Ben de. Vay hain. Ya benim bloğum yok. Ben nasıl gideceğim?
<laughs> Git al, geri git al, geri git al. Ben hallediyorum. Git.
Hayır. Bana blok ver.
<laughs> La <laughs> ne yapıyorsun?
Ben fakırım. Ben fakırım.
La.
Hayır hayır. <laughs> Tam blok verecektim hatta. Hadi. Ya ben de geleceğim.
Gel gel. Orada dur kanka, orada dur şimdi. Orada dur, blok atacağım. Dur, orada dur.
Ne oluyor lan? Zeppelin geliyor.
Oğlum burada dur, blok atacağım sana. Oha.
Hayır. Çocuk bana koydu.
Üh. Öldürdüm. Al kanka al.
Adam geliyor, adam geliyor.
Demirle aldım. Demirle aldım onu. Adam TNT koydu.
Yapılı demirle mi aldın?
Evet evet.
<laughs>
<laughs> Demirle aldım o.
Bak koydum.
Şey challenge'ı bozmuyor bu arada. Demirle aldım çünkü.
Ya sadece demir kılıç, demir balta, demir kazma kullanamıyor muyduk? Ben öyle anlamıştım. Aa düştüm lan.
Helal sana.
Ya Allah için başka bir mod girelim, bu ne?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Sakinim.
Tamam tamam, sakin ol. Sakinim ben. Sakinim şu an.
Çocuğun ismi Hello Guys. Küfürleri sansürleyebilir misin?
Küfürleri mi?
He, ben bayağı küfür etmişim. <laughs>
Etmedin ki sen. Küfür ettin mi ki? Ben duymadım hiç.
Ne bileyim, ben kendimi tanıyorum, etmiş olabilirim.
Ne yapayım?